Evet. Benim tarafımdan ben benim tek sunduğum programa hoş geldiniz galiba. Şimdi tabii birkaç açıklama <laughs> yapayım. Geçen haftaki olaylardan dolayı kulaklık takmak zorundayım. Çünkü geçen hafta duymadım. Kadrajdan emin değilim. İnşallah böyledir. Daha mı uzaktı? Belki de daha uzaktı. Bilmiyorum ki yani. Herhalde daha uzaktı ya kadraj. Emin değilim. Bir bakacağım, geleceğim şimdi. Evet. Baktım geldim. Umarım iyidir ses. Hava yine fena değil, o yüzden hemen kayıt yapmak istedim. Biraz da konuşasım var. Bu hafta şimdi biraz şundan bahsetmek istiyorum. Tek yaşamakla ilgili konuşmak istiyorum ama bu bahsettiğim şey tek başına evde yaşamak değil ya da tek başına alışveriş yapmak değil. Daha çok şeyle alakalı. Her şeyi daha bireyselleşmek, tek başına hareket etmek, tek düşünmek, insanlarla o kadar da plan yapmamak gibi. O da şöyle oldu. Aslında bu hafta genel olarak yani son videodan beri odaya alışmaya çalışıyorum. İşte bir şeyler astım buraya. Bir yerlerin yerlerini değiştiriyorum. Eşyaları biraz daha koyuyorum. Olabildiğince artık buraya adapte olmaya çalışıyorum. Bir yandan da hani bir planlar yapayım, biraz gezeyim istiyorum ama tabii işte bir yandan da parayla ilgili bir durumlar var diyelim, hani banka banka vesaire. O yüzden çok da aşırı gezme planı da yapamıyorum bir yandan da. Dolayısıyla aslında şöyle bir durumdayız yani. Ben gezmek istiyorum. Plan yapamıyorum. Plan yapamamın birinci sebebi genelde ben böyle büyük planları tek başıma yapmıyorum. Onu fark ettim. Genelde seyahat planlarında hep biri oluyor yanımda. Daha önce kendim seyahat etmişliğim var tabii, yok değil. Ama böyle hep şey oldu yani o. Ya ben biraz uzaklaşayım insanlardan gibi oldu. Şu anda öyle bir şey değil aslında yani. Şu anda mecburiyetten biraz da hani bunu deneyimlemem gerekiyor gibi bir yerden tek başıma plan yapmam gerekiyor. Çünkü burada mesela şöyle bir şey yok aslında. Konuşmak istememin sebeplerinden biri de oydu. Ama hava çok güzel. Dedim ki ben bu havada nehre gitmek istiyorum. Bir şeyler çizeyim falan. Önce düşündüm birilerine yazsam mı diye. Sonra bilemedim. Bir kere falan birileriyle konuştuk burada dışarıda. Dolaştık, bira içtik falan filan ama hani böyle sürekli bunu yapıyorlar mı ya da bunu sorunca ne hissedecekler bilmiyorum. Bundan birkaç gün önce şey oldu. Ben bir bara çıkasım. Yani bir dışarı çıkayım, bir muhabbet edeyim birileriyle gibi bir istek geldi bana. Herkes başka yerde oturuyor aslında yakında olsan. Böyle bir iletişimleri pek yok hani. Bir event olması lazım ya da böyle toplu bir konsensus olması lazım ki bir şey yapalım diye. Hani böyle okuldan çıkalım da bir yere gidelim gibi bir şeyleri yok anladığım kadarıyla. Tam da anlamadım ama buradaki insanları çözmeye çalışıyorum. Neyse ben de mesaj attım. Dedim hani ben bara gitmeyi düşünüyorum. Dış- dışarı çıkacağım akşam. Gelmek isteyen var mı? İşte biri nereye gideceksin falan filan yazdı. Neyse hiçbir şey olmadı. Kimse gelmedi. Ben de çıktım bir yürüdüm. Hani zaten hani tek başıma takılmakla ilgili bir problem yok. Sadece kafa dağıtmak istemiştim başkayla. Bazen insan kendi başına kafa dağıtması zor oluyor. En azından benim için öyle. Hani konuşmak, muhabbet etmek, başka bir şeyler artık hayatta hani şu anda yaşadığım problemler değil ya da ne yaptığımdan değil de daha başka bir şeylerden konuşalım. Ne bileyim sinemadan konuşalım falan istedim yani. Ben onlara Yazdım, kimse gelmedi. Ben gittim bara, iki üç bira içtim, bir şeyler çizdim. Biraz insanların <laughs> muhabbetini dinledim açıkçası, Almanca olmasına rağmen. Biraz ilginç şeyler. Biri John Lennon'la ilgili bir şey dedi, Jimi Hendrix'le ilgili, sonra Trainspotting'le ilgili bir şeyler dediler. Böyle çok hani benim ilgimi çeken konulardı ama tabii dahil olamadım insanlara Almanca bilmediğim için. Neyse, zaten o gün çok da şey yapmak da istemedim yani. Dolayısıyla ondan sonraki günde, yani akşam eve geldim. Sonraki günde uyandım. Aa dedim, hava ne kadar güzel. Aslında okula gidip çalışasım vardı ama galiba dedim ben gidip hani dışarıda vakit geçirmek istiyorum. Dedim çıkayım yani hani çünkü dün gece sorduk, birileri gelmedi. Hani şimdi sorsak belki istemeyecekler. Bir de buradakiler çok çizim de yapmıyorlar ya, ya da yapıyorlarsa da bilmiyorum, görmedim yani ama ben okulda mesela okulda da çizim yapıyorum. Sürekli dijital çiziyorum, işte ne bileyim eskiz atıyorum, bir şeyler yapıyorum yani sürekli çizimle ilgili. Buradakiler o kadar meraklı değil gibi çizime. Seramikle ilgili bir şeyler yapıyorlar ama çizimle ilgili yapmıyorlar. Neyse, işin özü ben yazmadım. Evden çıktım, çocukla karşılaştım geçen sefer oturduğumuz. Aa dedim, ne yapıyorsun falan dedi, ben Köln'e gidiyorum. Dedim Köln'e mi gidiyorsun? Ne demek Köln'e gidiyorum? Yani enteresan bir şekilde bu böyle hani alelade bizim Eskişehir'e günübirlik gidip gelmemiz gibi bir şeymiş aslında. Böyle buradaki şehirleri gezmek hani galiba hani Berlin tarafı, yani öbür taraf dışında, biz şu anda batıdayız. O taraf dışında millet öyle geziyormuş. Ben tabii bunu bilmiyorum. Aa dedim, çok iyi fikirmiş ya dedim. Keşke bilseydim falan. Sen ne yapıyorsun dedi. Dedim hani ben de işte nehre iniyorum. Nehir de on beş dakika falan sürüyor. İşte dedim çizim bizim yapacağım. Aa dedi, çok iyi plan aslında, gelsem mi falan dedi. Dedim istiyorsan gel. O da bana dedi istiyorsan gel diye de ben aşırı hazırlıksız çıkmıştım. Neyse sonra şeyi fark ettim. Yani aslında sorabilirdi. Çünkü benim de burada yeni olduğumu biliyor. O birkaç yıldır burada. Dedim hani bir daha olursa sorabilirsin. Gitmek istersen hani ben de eşlik etmek isterim dedim. Bunu konuştuktan sonra ben indim. Tek başıma vakit geçirdim bütün gün. Nehir kıyısında işte çizim yaptım, ettim. Sonra bu sırada tabii aa dedim hadi acaba ben de mi gitsem işte Köln'e, Bonn'a, Frankfurt'a, ne bileyim bir yerlere, hani tek başıma seyahat etmek beni de heyecanlandırdı yani, ben de merak ettim. Çünkü o diyene kadar şeyi fark etmemiştim. Evet gidilebiliyor. Yani gidilebilir. Ve o tek başına gidiyordu mesela. Öyle ne yapacaksın falan dedim. Öyle dolanıp geri geleceğim dedi. Ve böyle şeyi fark ettim. Yani ben Ankara'da kendime bu kadar zaman veriyor muyum, vermiyor muyum? Onun ikileminde kaldım. Çünkü kendime zaman veriyorum ama bunalmam gerekiyor bir şeyden ya da uzaklaşmak istediğim zaman kendimle baş başa kalmaya çalışıyorum. Böyle bir günlük aktivite olarak değil yani. Genel olarak birileriyle bir şey yapmak üstüne plan yapıyorum, onu fark ettim. Bu olumsuz bir şey değil yani. Sadece burada bunu fark ettim. Dolayısıyla sonra bir aynı günün akşamıydı ya da öbür gündü. Ben de Frankfurt'a plan yapayım diye düşünüyorum bu hafta, işte gideyim gitmeyeyim, nasıl yaparız falan. Orada da yine yeni gelenlerden biri, hani bizim benim de muhabbetim olduğum bir kız dedi ki aa dedi, ben haftaya Frankfurt'a gitmeyi planlıyorum. Ya şimdi çekindim şuna, hani desem aa ben de işte planlıyorum, beraber mi gitsek acaba? Ne anlayacak, ne düşünecek?
Önce onu merak ettim. Ki zaten mesela onlar ikisi aynı anda Köln'e gitmişler. Birbirlerinden habersiz ki aynı evde yaşıyorlar. Bu kadar mı artık bireyselleşme? Bu bana biraz garip geliyor. Hani en azından aynı evde konuşursun yani. Her gün okuldasın, evdesin. Dersin ki ben hafta sonu Köln'e gideceğim, gelir misin yani? Zaten beraber plan. Ayrı ayrı gitmişler gelmişler, onu öğrendim. Ya bu beni direkt şeye itti. Hani ben mi hani hep birine ihtiyaç duyuyorum ya da ben baş başa kalmayı mı bilmiyorum acaba kendimle? Çünkü baş başa kaldığımda hep bir problemim var ve bunu çözmek üstüne bir eyleme geçmek gibi geliyor. Dolayısıyla aslında bu tek başına bir şey üretmek bile enteresan geliyor. Yani normalde hani biz yani sanatçı olarak da ben genelde kolektif işler yapmayı, birileriyle bir şeyleri tartışmayı daha çok seven bir insanım. İnsana ihtiyaç duyuyorum gibi geliyor. Ama burada hani belli ki bunu deneyimlemem de gerekecek. Neyse, dolayısıyla aslında bu işte yalnızlaşma ve bireyselleşme ile ilgili kafamdaki sorular böyle başladı benim. Sonrasında tabii burada sürekli mesela bir markete gitmek gerekiyor. Biraz uzak. Onların tabii deyimiyle biz, ben Ankara'da yaşadığım için bana o kadar uzak gelmiyor. on beş dakika falan yürüme mesafesi bir market var benim oturduğum yere. Tabii onlara daha uzak, yani yarım saat olan da var falan ama yani oraya arabayla gidiyorlar. Ve hani bana bu biraz garip geliyordu. Sonra ama ben hep şey, hani bana öyle bir dediler ki hani işte illa araba lazım, burası çok uzak bilmem ne. Ben de tamam dedim, hani madem araba lazım ona göre plan yapayım. Hep bana yakın markete gidiyordum. Sonra bir gün gerçekten bir şeye ihtiyacım oldu ve yani o kadar dandik bir şey ki bulamıyorum da, ucuz lazım, ucuzu lazım. Bulamıyorum, yani pahalı alınacak bir şey de değil. Orada varmış uzak olan yerde. Çünkü orada böyle A V M gibi bir yer ama böyle kapalı bir yer değil yani, yan yana marketler var. Bunların birinde vardır dediler. Okey dedim, ben gideyim o zaman. Yürümeye başladım. Yani aslında hani mesela o gün de böyle sordum. Ben ister, ister istemez öyle bir şeyimiz gelişmiş. Yani öyle bir şeyim gelişmiş. Hani soruyorum. Ya diyorum işte neredesin? İşte ne yapıyorsun? Ben şuraya gidiyorum. Gelmek ister misiniz? Bir şeye ihtiyacınız var mı? Alayım, yardım edeyim. Bunu insanlara yaranmak için değil de hani burada bir alışkanlık olarak etrafında eğer sana yakın insanlar varsa bunları sorarsın yani hani gibi. Bilmiyorum, en azından ben öyle yaşıyordum uzun zamandır. O yüzden bana biraz tuhaf da geldi onların bu tutumu. Ben gitmeye başladım. Şöyle de ilginç bir şey oldu. Ben yolda yürürken bir araba yanaştı böyle. Durdu az ileride. Ben de şey diye düşündüm. Herhalde okuldan biri beni gördü. Gelip alacak. Bir tane kadın dedi gel seni işte nereye gidiyorsun falan dedi. Tabii Almanca konuşuyor. Ben anlamıyorum. Yani tahmin ediyorum öyle dediğini. İşte aldı falan filan bir şeyler dedim. İyi tamam dedi, bin dedi. Bindim arabaya. Almanca konuşmaya başladı. Dedim ben bilmiyorum ki yani Almanca. Sonra güldü müldü bir şeyler. Nere dedi hani şu aldı şurası şuradaki mi, evet. Oraya kadar götürdü beni kadın. Geri döndü. Neyse gittim işte bütün gün gezdim. Oraya girdim, buraya girdim. İşte istediğim şeylere baktım. Canımın istemeden bakmadım falan. Hani aslında yani tek başına gezerken ki o Yani biriyle gezerkenki o sürüklenme halinden de çıkmış hissettim aslında. Sonra ihtiyacım olan, sadece ihtiyacım olan şeyleri aldım. Geri eve yürüdüm ve buranın ne kadar da yakın olduğunu fark ettim benim şu anda olduğum odaya. Sonrasında bütün hafta boyunca aslında işte okula alışma, eve alışma, artık düzene oturtmaya başlama aslında alışmaktan çok. Biraz daha düzene oturtmaya, nereden ne alırım, ne alayım, işte ne yemek yapayım, artık onları düşünmeye başlayıp biraz daha işte, aa işte şu çizimi yapayım, aa işte şurada bir şey vardı, şuna katılayım falan gibi bir yere geldi aslında. Sonra geçen hafta şöyle bir şey oldu. Geçen hafta sonu burada çok enteresan bir etkinlik vardı. Etkinlik de şu, buradaki atölyeler bir ziyarete açılıyor. Seramik atölyesi ve burada yani şaşırırsınız otuz beş kırk tane atölye var. Seramik atölyesi ve hepsi. Yani burası inanılmaz böyle bir seramik odaklı bir yermiş. Ben geçen yani geçen hafta sonu daha iyi anladım bunu. Bu atölyeler işte ziyarete açıldı. Okulda şey konuşuldu ama yani bu böyle şey hani biri bana dedi ki ya dedi hafta sonu bir şey var. Gidebilirsin istersen. Dedim hani sen gidecek misin, hani haberleşelim falan. Hadi de şuradan bakabilirsin falan dedi, gitti, tamam mı? Yani böyle ama biraz garip geldi. Sonra sınıfta birilerine ya dedim böyle bir şey varmış, siz gitmeyi düşünüyor musunuz? Aa evet biz gitmeye plan yaptık falan. Hani böyle herkese söyleyelim herkese diyelim gibi bir şeyleri yok yani. Biraz daha böyle konuşma arasında geçerse söylüyorlarsa yani sen dışarıda kaldın diye aa biz onu unuttuk gibi bir halleri yok ya da dışarıda kalan da onlara alınmıyor anladığım kadarıyla. Dolayısıyla aslında böyle hani biraz daha farklı bir sosyal yapıları var yani. O yapıya da ben de alışmaya çalışıyorum şu anda. Ve hafta sonu gittik böyle, yani bizim şu anda olduğum yer yirmi beş dakika otuz, otuz dakikadır maksimum arası. Bir ucundan bir ucu ve yani altı saat falan gezdik atölyeleri. Çok keyifliydi. Bir sürü insanla tanıştık. Bir sürü şey yaptık falan. Yani ve o gün hani biraz şey hissettim. Aa evet aslında hani hem de çok insan da tanımışım. Tekrar selam verenler oldu, ta- hatırlayanlar oldu, konuştuk vesaire. Ama şunu hissettim yani bu insanlar demek ki hani böyle bir nokta ya da bir şeye odaklanıp onu yapıyorlar. Hani bu şey gibi değil yani ben bugün tek kalacağım deyip tek kalıyor ya da ben bugün dışarıda takılacağım deyip dışarıda takılıyor. Biri planlarını değiştirmeye çok da müsait hissetmiyorlar galiba kendilerini. Yani burada yaşadığım deneyimlerden onu hissettim. Ama ben hiç öyle değilim. Bunun bunun sebebi acaba Türkiye'de yaşamam mı, Ankara'da yaşamam mı ya da çok yakın arkadaşlarımdan dolayı mı bilmiyorum. Yani ben böyle planlarına sadık kalan, haftalık planım vardır ama evde oturacağım deyip bir arkadaşım ya geldim hadi şuraya bir dışarı çık muhabbet edelim dediğinde çıkarım yani. Ya da işte ne bileyim biz bir hadi bir bara gidelim deseler mesela giderim. Değiştirebilirim planlarımı. Yani ben öyle biriyim. Ama buradakiler öyle değil gibi yani ne yapmak istiyorlarsa onu yapmak istiyorlar ve bunu değiştirmek de istemiyorlar. Ve burada da hani yüzden biraz bireyselleşme dedim aslında, bir tek başlarına düşünceleri çok önemli galiba onlar için. Yani Yapmak istedikleri şeyler çok önemli insanların. Birbirlerine de saygı duyuyorlar. Yani bence yani buradaki en önemli şeylerden biri o. Ben bu kadar saygı duyuldum. İnsan olarak bu kadar sınırlarına saygı duyulduğunu hissetmek enteresan hissettiriyor gerçekten. Mesela şu da var. Bu okulla ilgili de şunu da anlatmak istiyorum. Bu hafta artık okulda yeni bir projeye başlamaya başladım. Aslında bir projede test aşamasında gidiyor. Belki sonraki şeylerde hani detaylarını anlatırım. Bu projeye başlarken de aslında tek başıma yapmıştım. Hamurdan bir yapıyı oluşturmuştum, ilk bünyeyi. Sonra bir şekilde kırdım yanlışlıkla, yani çok da olabilecek bir şey. Sonra dedim ki ben bunu niye modellemiyorum? Çünkü modellemeye çok müsait ve burada da seramik printerları var ve onları kullanmak istedim. Anlattım, okey dedi. Hani böyle yani şey çok enteresan, sana fazla soru sorulmuyor. Yani bunu hani sen bunu mu yapmak istiyorsun? Evet, tamam yap. Şunu kullanabilirsin. Bununla bunu yapabilirsin. Şunu deneyebilirsin. Yap. Yani hiç şey değil. Bak bunu böyle yapamazsın diye bir şey hiç duymadım. Ee, hep nasıl yapılacağına, yani nasıl olumluya dönüştürülebileceğine, nasıl çözüm bulunabileceğine dair konuşmaların içindeyim sürekli. O da çok iyi hissettiriyor gerçekten insanı. Bunun dışında da hani okulun da şeyini sürekli hissediyorum. Mesela şu an başka yani bir camla kullanmak istiyorum ve bununla ilgili yapmam gereken şey teknik olarak ne kadar zor olduğunu ben de biliyorum. Onlar benden daha iyi biliyor. Çünkü ben hiç cam çalışmadım. Sıcak cam ya da işte yani füzyon çalıştım ama detaylı değildi. üç dört parça bir şeydi yani. Ama onunla onun için bile yani beni desteklemiş ol- destekliyor olmaları falan çok enteresan geliyor bana. Böyle şeyler hani yani bunun şeyle ilgili düşünceni sadece senin ol, istediğin gibi olmasını istiyorlar hani. Bu böyle olmalı, şu şöyle yaparsak burası bozulur. Böyle yapmayalım. Bunun altındaki düşüncede şöyle bir eksiklik var. Yani böyle davranmıyorlar. Ya o da bir yöntem bence. Onu da bilmek gerekiyor. Yani eleştirel olarak diğer taraf nasıl, metodolojisi nasıl, teorisi nasıl, tekniği nasıl, bunu da bilmek gerekiyor. Ama burada sana insan olarak duyulan saygı çok enteresan yani hani ve gerçekten şey hissediyorsun, okey yani bu, bu günün sonunda ben bunu sergileyeceğim. Benim yaptığım bir şey olacak. Bundan mutsuz olduğum, işte sergi alanından mutsuz olduğum, işten mutsuz olduğum, bir şeyinden mutsuz olduğum bir şeye dönüşmeyecek. Benim hatalarım benim yaptıklarımla kalacak. Birinin etkisiyle olmayacak. Yani o kadar akışta bir e, stüdyo işleme şekilleri var ki hani kimse kimseye müdahale etmiyor. Çat diye bir ders olmuyor. Yani iki üç tane böyle sabit ders var. Bunlar dışında stüdyonun bütün akışı serbest. Sen ne yapmak istiyorsan onu yapıyorsun. O arada işte atıyorum bir tane bir şey yapamadın. Onu soruyorsun, onu öğreniyorsun. Yani şey gibi bir durum yok. Evet, şimdi şu dersi yapıyoruz. Evet arkadaşlar, gelin toplanın. Bu saatte bunu yapıyoruz. Diğer saatte onu yapacağız. O sırada bir şeyler oluyor ve sen ona katılamıyorsun değil. Şunu istiyorlar. Sen her şeye katıl. Onlardan da öğren ama kendi çalışmaya devam et. Kendi öz disiplinine devam et. Yani bu aslında benim şeyle bağdaştırdığım bir şey. Ne kadar Aklınıza yatar bilmiyorum ama aslında o tek seyahat etmekle, tek başına plan yapmakla, plan yaparken başkasına soru sormamakla aslında çok bağdaştırdığım bir şey. Çünkü aynı şey aslında hayattan belki nasıl keyif alacaklarını farklı bir şekilde biliyorlar bizden. Ha biz yani ben de şahsen daha önce de keyif alıyordum hayattan. Buradaki yeni bir şey değil. Sadece yeni bir yön, yol öğrenmeye çalışıyorum. Çünkü bu bireysellik hani çok da bildiğim bir şey değil açıkçası yani. Evet, ben de kendim düşünceme göre ben de bireysel bir insanım. Ben de çok vakit geçiriyorum ve kendinle, kendinle kalmasının insanın önemli olduğunu düşünüyorum. Kendine soru sormak, kendinle konuşmak, yani bu işte telkinlerde bulunmak, bazen daha önce yazdığım bir şey okumak gibi gibi şeylerin aslında çok önemli olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla aslında böyle daha kendime dönmeye çalıştığım, dönmeye başladığım, kendim planlar yapmaya başladığım, birini arayıp daha şu nasıl ya, sence fikrini sormamaya, biraz daha azaltmaya başladığım bir yere doğru gidiyorum gibi geliyor. Daha tabii yani çok başındayız. Bilmiyorum nasıl etkiler beni. Ama böyle bir histeyim, yani böyle bir hisse kapıldım. Bunu da sizle paylaşmak istedim. Onun dışında da her şey yolunda gidiyor şu anda. Kalacak yer yani burada iki ay daha buradayım. Sonrası şu an biraz belli değil ama sonrasında büyük ihtimal gene burada olurum diye düşünüyorum. Bu hafta sonunda böyle küçük bir belki yakında bir yere gitmeyi planlıyorum. Nasıl olacak bilmiyorum ben de çünkü benim plan yapmam gerekiyor. Biriyle hani fikir alışverişi yapıp şunu mu yapsak bunu mu yapsak dememiz gerekmiyor. O da enteresan yani, bunu daha önce deneyimlemiştim ama bu şekilde değildi. Da sevgili Onur, bilmiyorum bunları izliyorum yani. Her şeyi izlediğini düşünmüyorum yaptığımız, çünkü izleyemez yani. Ama Onur'la yaptığımız Avrupa seyahatinde biz bir gün şuna karar verdik ki biz aynı şeyi yapmak istemiyoruz ve yani yapmayalım. O zaman o başka bir yere gitti, ben başka bir yere gittim. Bütün gün ayrı geçirdik. O da çok keyifliydi. Orada da deneyimlemiştim aslında hani ama tabii bu birkaç gün deneyimlemek ya da hayatının belli noktalarında deneyimlemekle tamamen yalnızlaşmaya gitmek başka şeyler gibi geliyor. Ve biraz burası buna itiyor. Biraz da hani aslında şeyi hissediyorum. Mesela fanzinden de çok uzak kaldım. Buradan da böyle benim çok fazla itmem yani benim sürekli bir şey yapmam, soru sormam, içlerine dahil olmaya çalışmam gerekiyor. Tabii o biraz aynı şehirde olmadığımız için büyük ihtimal. Ama hani o da onda bile şey hissediyorum yani. Ben burada başka bir şeye kapıldım ve hani kendi içimde kavruluyorum yani o kolektiflikten, o beraber üretmekten biraz uzaklaştım gibi hissediyorum. Ama umarım öyle değildir yani. Çünkü ben de yoğundum, onlar da yoğundu büyük ihtimal. Denk gelemedik. Buradan herkese teşekkür ederim izleyen. Hoş T V takip etmeyi, diğer içerikleri izlemeyi unutmayın. Ben yine ara sıra böyle videolar atmak istiyorum. Umarım atarım. Dinleyen, izleyen herkese teşekkür ederim. Beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın lütfen. Görüşürüz.